Arkadaşlar merhaba. Bugün iç kuvvetlerden bahsedeceğiz. Ve iç kuvvetlerden bahsedeceğimiz konu dağlar olacak. Dağlar bizim için iki şekilde incelenir. Bunlardan bir tanesi kıvrımlı, bir diğeri ise kırıklı. Kıvrımlı dağlar dediğimiz kavram nedir? Kıvrımlı demek, ilk önce şuna bakacağız. Tabakalar esnek mi? İlk anahtar kelime bu. Eğer esnek ise esneklikten dolayı bir kıvrılma gerçekleştiğini bileceğiz. Kıvrılmada şöyle bir durum var. Bunlardan yüksek olan yer antiklinal, alçak olan yer ise senklinal olarak ifade edilir. Şunu bileceğiz, bir tabaka var. Bu tabaka yan basınçlara maruz kalıyor. Yan basınçlara kalan tabakanın kıvrılma olayı sonucunda birinci şekilden ikinci şekle gelmesi bizim için kıvrılma olarak ifade edilir. Yüksekte kalan yer ve alçakta kalan yer olarak iki kesim içerisinde incelenir. Yüksekten kalan yer antiklinal, alçaktan kalan kısım senklinal. Bir daha yüksekte kalan kısım için biz antiklinal adını veriyoruz. Örnek olarak verecek olursak Türkiye'de Kuzey Anadolu Dağları, dünyadan örnek verecek olursak dünyada Alp ve Himalaya dağlarını buna örnek gösterebiliriz. Ana oluşum mekanizması nedir? Denizlerde biriken tortul tabakanın yan basınçlara maruz kalarak kıvrılması, kıvrılmayla beraber yükselmenin alçalmanın olması ve buna kıvrımlı dağ sisteminin adını verilmesidir. Akabinde Türkiye'de Ege bölgesinden hariç hemen hemen her bölgede görüldüğünü söyleyebiliriz. Akabinde bir diğer önemli dağ sistemi ise kırıklı dağ olarak ifade edilir. Bakmamız gereken ilk olay nedir? Tabakadır. Tabakanın hangi kısmını izle inceleyeceğiz? Esnek mi sert mi? Eğer tabakada sert varsa unutmayalım ki sertlik varsa her zaman ne gerçekleşir? Kırılma gerçekleşir. Kırılma gerçekleşiyorsa bu sahada o zaman ben neyi söyleyebilirim? Faylanma vardır. Akabinde bunun Türkiye'deki en büyük temsilcisi Ege bölgesidir. Ama şunu unutmayalım. Ege bölgesine beraber bir istisna daha var. Bu da Hatay bölgesindeki Nur, Amanos dağlarıdır. Oluşum mekanizması nedir? Oluşum mekanizması bir tabaka var. Bu tabaka sert. Sert tabaka yan basınçlara maruz kalıyor. Yan basınçlara maruz kalan bu tabaka ikinci aşamada kırılmaya uğruyor. Kırılmaya uğrayan tabakada bizler Horst veya ikinci aşamada Graben adını verdiğimiz yapılar meydana geliyor. Yüksek kesimlere Horst, alçak kesimlere ise Graben adını vermekteyiz. Şunu bileceğiz. Horstlar Ege bölgesindeki dağları, Grabenler Ege bölgesindeki ovaları. Yine bu bölgede ikinci aşamada gösterdiğim bu düşük alan yine graben olarak ifade edilir. Şu kesimdeki yüksek alan ise horstlardır. Bunlar da horst, graben, horst, graben olarak şeklinde ifade edilir. Grabenlerin ova olduğunu bir daha söylüyorum, unutmayalım. Akabinde bir örnek verecek olursak Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, aynı zamanda Hatay'daki, Hatay bölgesindeki Nur, Amanos Dağları buna da en güzel örnektir kıymetli öğrencilerim. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Instagram ve YouTube'dan Coğrafyanın Sefiri kanalına misafir olarak bekliyoruz sizleri.